Herkese merhaba. Almanya'da yaşam ve çalışmakla ilgili sizden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Bir sorumuz da süresiz oturum izni ile alakalı. Herkesin bildiği gibi süresiz oturum izni almanın belli şartları var. Ama son zamanlarda özellikle nitelikli çalışan olarak ya da A B mavi kartla birçok kişi Almanya'ya geliyor. Bu kişilerin süresiz oturum izni almak için daha avantajlı durumlar, koşullar mümkün mü?
Evet, süresiz oturum için genel koşullara ek olarak yanıt verelim. Yani adli sicil kaydının temiz olması, herhangi bir sosyal yardım almıyor olmak gibi genel koşulları bir yana bırakırsak belli oturum izni türleri için farklı avantajlar var. Ee, mesela nitelikli çalışanlar için e, Almanya'da ikamet etme süresi ve emeklilik primini yatırma süresi otuz altı aya kadar düşebiliyor. E, ve tabii ki de B bir seviyesinde, en az B bir seviyesinde Almanca bilgisi gerekiyor. Bunları kanıtladığınız takdirde daha erken e, bir süreçte başvuruda bulunabilirsiniz. E, mavi kart çok avantajlı. A bir seviyesinde Almanca bilmeniz durumunda ve yirmi yedi aydır e, ikamet etmeniz ve emeklilik e, primlerinizi yatırmış olmanız durumunda e, süresiz oturum için gerekli koşulları sağlamış oluyorsunuz. Eğer Almanca seviyeniz daha yüksekse, mesela en az B bir seviyesindeyse ve mavi kartlı olarak istihdam ediliyorsanız e, bu süre yirmi bir aya kadar düşebiliyor. Bu çok çok avantajlı bir durum. E, avantajlı bir grup daha var. O da Almanya'daki üniversitelerden mezun olmuş kişiler e, ve de e, mezun ol-, olarak burada e, nitelikli çalışan olarak istihdam edilen kişiler. E, bu kişiler için B bir seviyesinde Almanca biliyor oldukları durumda e, ikamet etme ve burada emeklilik primini yatırarak çalışma süresi yirmi dört aya kadar e, düşebiliyor. E, bu, bu gruplar için e, süresiz oturuma başvurmalarını öneririz.
Teşekkürler Su. Evet, bu konuda ve başka konularda bilgi almak istiyorsanız ya da sorularınız varsa web sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.